Utansın diye refahın vakti geldi, düğümü çözmeyin diye refahın vakti.
Bayrak almayan arkadaş.
Refahın vakti geldi.
Yeniden demir çarıklarımızı giyiyoruz. İşte şefkatin lideri, işte milli görüş lideri ve işte yeni...
Cenab-ı Allah Erbakan hocamıza gani gani rahmet eylesin. Bu bölgenin insanını seven, bu bölgeyi seven ve bu bölgeyi batıdan, Türkiye'nin başka yerlerinden ayırt etmeyen, ayrı düşünmeyen, ırkçılığa, ayrımcılığa, ötekileştirmeye asla ve asla geçit vermeyen, gerçekten ihlaslı, samimi, şuurlu bir dava adamı, bir Müslümandır. Diyordu ki, Türk'ü Kürt'ten ayırırsan ortada ne Türk kalır ne Kürt kalır. Ama Türk'le Kürt bir olursa karşısında ne Amerika durabilir ne İsrail durabilir diyor. Sadece bu bölgeye olan sevgisi, bölge insanına olan sevgisi sadece lafla olmadı. Muş'ta barit tesisi, Diyarbakır'da Türkiye Elektromekanik Sanayi Temsan Fabrikası, bu bölgedeki şeker ve çimento fabrikaları, işte Ağrı, Van, Muş, Urfa, şeker fabrikaları, Adıyaman, Bingöl, Ergani, Siirt, Bitlis, çimento fabrikaları, Mardin, Siirt, Şırnak, azot sanayi ve yine Van'da, Mardin'de bu bölgede deri işleme tesisleri, ayakkabı fabrikaları. Diyarbakır'da, Elazığ'da, Van'da, Mardin'de, Ağrı'da, Muş'ta, Urfa'da organize sanayi bölgeleri, ulaşıma yönelik yolların ve ulaşım ağlarının yapılması. Bu bölgede üretime, istihdama, kalkınmaya yönelik bir adım atılmışsa, bir çivi çakılmışsa bunun altında milli görüşün Erbakan hocamızın imzası var. Allah binlerce kez razı olsun. Şimdi biz de aynı ruhla, aynı heyecanla, aynı aşkla bölge insanını kucaklıyoruz. seksen beş milyonu kucaklıyoruz ve bu bölgeyi batıdan ayırt etmeden, bu bölgenin derdiyle dertlenerek, mazlumun derdiyle dertlenerek, ezilenin derdiyle dertlenerek bu bölge insanını kucaklamak ve bu bölgenin kalkınması için, işsizliğin önlenmesi için adımların atılması. Yeniden Refah Partisi olarak Erbakan hocamızın çizgisinde ve bu hedefler doğrultusunda çalışıyoruz.
seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi kitabımız şu anda hazır elimizde. Doğusuyla batısıyla Türkiye'nin dört bir yanında ihracatı arttıracak, üretimi arttıracak, istihdam sağlayacak, işsizliği azaltacak projelerimiz bilim adamları tarafından, Ar-Ge birimimiz tarafından hazırlandı, elimizde hazır. Aynen Erbakan hocamızın elli dördüncü hükümetteki bolluk bereket döneminde olduğu gibi, ortaya koyduğu milli kaynak paketleri gibi milli kaynak paketleri kitabımız hazır. İnşallah bu bölgenin de Türkiye'nin doğusuyla batısıyla her bölgesinin de yüzünü yine refahla, yine milli görüşle güldüreceğiz inşallah.
Geçmişten geleceğe müjde olsun millete, adil düzen sözü.
Bu ekonomik krizden kurtulmak, borçtan, faizden, vergiden, zamdan, borç, faiz, zam, vergi ekonomisinden kurtulmak, milleti dar gelirliği ezen, imtiyazlıları abad eden bu düzenden kurtulmak, paylaşımda adaleti, yönetimde adaleti tesis etmek ve bununla beraber Türkiye'nin öncülüğünde tüm dünya mazlumlarını, ezilenlerini kurtarmak, Gazze'yi kurtarmak, Doğu Türkistan'ı, Arakan'ı, Keşmir'i kurtarmak için iki bin yirmi sekizde yeniden refah iktidar yapacağız. Milli görüşü iktidar yapacağız inşallah.
Gelecek nesillere inanmış kadrolarla taş koyduk biz bu yola.
Peki
Hep
ahlaklı belediyecilik o daha kısa vadede inşallah bir Nisan'dan itibaren başlayacak. Ahlaklı belediyecilik demek seksen dokuz doksan dörtteki milli görüş ruhunu canlandırmak demektir. O dönemde de bu ahlaklı belediyecilik, milli görüş belediyeciliği Refah Partili belediye başkanlarımız tarafından uygulandı, hayata geçirildi. Referanslarımız belli, iş bitirme belgelerimiz belli. elli beş senelik şanlı mazimiz ortada. Yine geleceğiz ve bu aziz milletin derdine yine milli görüşle çare olacağız inşallah. Bakınız, ahlaklı belediyecilik demek adalet demektir. Ayrım gözetmeksizin herkese hizmet götürmek, adil bir şekilde hizmet ulaştırmak. Sen bana oy vermedin, sen benden değilsin diye ne halin varsa gör dememek. Herkese ayrım gözetmeksizin adil bir şekilde hizmeti götürmek. Ahlaklı belediyecilik merhamet demektir, merhamet. Milletin, mazlumun, ezilenin derdiyle dertlenmek. Her kesimden, sokakta evsiz yatan yaşlıdan, evinde sütünü içemeden uyumak zorunda kalan yavruya kadar bütün bir milletin derdiyle dertlenmek. Ahlaklı belediyecilik bereket demektir. Denk bütçe yapmak, borçtan ve faizden belediyeleri kurtarmak demektir. Bereket.
Ahlaklı belediyecilik önce ahlak ve maneviyat demektir. Ahlaklı belediyecilikte rüşvet olmaz, torpil olmaz, adam kayırma olmaz, yolsuzluk olmaz, hırsızlık olmaz. Önce ahlak ve maneviyat. Ahlaklı belediyecilik bütün bunlarla beraber nedir biliyor musunuz? Temel bir meseleyi size söyleyeyim. Rantçı belediyecilikle ahlaklı belediyeciliğin farkı. Rantçı belediye, belediye başkanlığı makamını kendisini ve akrabalarını zengin edecek bir ticaret makamı olarak görür. Rantçı belediye budur. Milletin derdiyle dertlenmez. Kendi cebini, kendi banka hesabını, kendi makam aracının markasını, modelini düşünür. Ama ahlaklı belediyecilikte belediye başkanlığı makamı millete hizmet ederek, milletin derdine derman olarak Cenab-ı Allah'ın rızasının kazanılacağı bir ibadet makamıdır. İşte aradaki fark bu. Birisi bu işi ticaret diye yapıyor, öbürü ibadet diye yapıyor. İnşallah Allah'ın izniyle Tatvan'da, Bitlis'imizde ve tüm Türkiye'de bir Nisan itibariyle ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacağız. Cenab-ı Allah başkanlarımıza en hayırlı hizmetleri nasip eylesin. Bu milletin derdine derman olmayı nasip eylesin. doksan dört ruhunu, milli görüş belediyeciliğini yeniden canlandırmayı nasip eylesin. Ve bütün bunlardan hasıl olacak sevaba kıymetli başkanlarımızı ve bizleri de inşallah nail eylesin. Bu vesileyle her birinize bir kez daha ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hem soğuk ve yağmur hem de Muş'ta iftar için bizleri bekliyorlar. İnşallah huzurlarınızdan ayrılacağız. Değerli belediye başkan adayımıza, bütün Tatvan teşkilatımıza başarılar, muvaffakiyetler, zaferler diliyorum. Sizlere de ayrı ayrı teker teker bir kez daha teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.